O zaman sayıyorum bak.
Sineğe de mantar oluyor.
üç, iki, bir. Bu sefer üçten geriye saydım. Lan hemen doldu zaten ya. Oğlum bunlar puanlar çok düşük. Abo nane yedik. bin altı yüz beş, en yakın bin beş yüz elli gördüm ya.
Çıka çıkamıyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen Muhittin? İzleyiciler. <laughs> Çıkacağız. O değil de Muhittin ne yapacağız şimdi?
Çıkamı
At, at var, şey var. At aldıktan sonra birer hasar verir ama yani
yani
atı alıp balı kitleyip aratsam öyle yapacağım yani şimdi. Evet. Daha iyi oldu bence ya. Öbürü daha kötüydü ya. Bu daha iyidir.
bir de karınca. Ha, tamam.
Aynen devam. Giremedik be. Olabilir arkadaşlar. Giremezsiniz. Normaldir.
Kunduzu en öne koyaydın abi. Kunduz en önünde iyi olur.
Kunduz eline mi koyayım? Dört vuran şey yoktu diyelim ya.
Yani olsaydı iyi olur. Ha yine aynı işte.
Beraberlik iyidir. Beraberlik iyidir. Çok temiz. Seviniriz. Severiz beraberlik. Ama bunlar ne ya? Balı veriyordum. Aratıyordum ya. Bu üçünü de almak istemiyorum. Ah be. iki tane ördek yattı ya. Keşke bir ördeği de alsaydım. Ama nereden bilebilirsin ki?
Gelir gelir abi öyle.
Nereden bilebilirsin ki? Balı almayacağım. Devam. Ben en iyisi bin altı yüz elliye çıkayım. Artık öyle de giremezsem. Ya Çınar Elo ile ilgili değil. Baksana bak. Benim Elo bin altı yüz beş. Gelenleri görmedin mi? bin dört yüz elli, bin beş yüz, bin dört yüz otuz. Hepsi öyleydi.
Evet evet full bin dört yüz.
bin dört yüzlerdeydi adam. Ha seninki Elon bin yedi yüzdü diyeceğim. O da geliyor. bin yedi yüzdü de geliyor. Ah be. Böyle de yenilmek. Neyse bu ikinci tur yenildiğim için çok da koymadı. Yani tavus kuşu kanguruyu yan yana attı. Hmm. Hani bu da attan kesin çıkılır. Ama at kalıp ördeği satsam, birer tane de can alsak. Hani ördeği ikilemek yerine diğer tur. Ördekleri satarsam beş altı yani direkt c- çok iyi canla başlayacağım. Öyle yapacağım ya. Direkt mağazayı güçlendiriyor ya arkadaşlar.
Abi direkt tavus kuşu kanguru arka arkaya. Uzun süre yenilmezsin.
Şimdi cupcake yerine ne gelebilir? Bu da et gelebilir. Arattım.
Kemikli et mi geliyor? Hmm, olur.
Atı boş ver, bunu alacağım. Hatta direkt alıyorum ya, niye bekliyorum ki?
Niye bekliyorum ki kardeşim, al.
Atı çık abi.
Bu yiyeceği de verdim gitti.
Ya, atı çıkaydın keşke.
Neyi çıktım ben? Karıncaya çıktım.
Karıncayı çıktın böyle.
Yani.
En öne karıncayı koyardın.
Geçti artık.
Öyle.
Yani kazanırız diye düşünüyordum. Yani şu ikisini bulup kazanamazsam. beşe üçlük şey oldu. Tamam, aldık. Bir kanguru daha geldi. Elmayı da ver. Arat. Atı. Ya öyle bir geldi ki kunduz ve at. Hangisinden vazgeçelim? Attan vazgeçelim ya. Kunduzu alalım.
Attan vazgeçersin, kunduzu ikilersin beşinci roundda.
Aynen onu düşünüyorum ben. Aldım. İki tane de arat alalım. Hadi bir kunduz. Et. Kemikli et.
Kemikli et. Kanguruya güzel olur abi ya kemikli et. Sarımsak da bir diğer turda şey verirsin. Tavus kuşuna.
Oy, bir de kanguru geldi. Diğer tur birleştiriyorum. Devam.
Heh.
Benim de bin altı yüz oyuna başlayalı iki gün oldu. Tutmaçtan sevdim oyunu. Oğlum iki günde bin altı yüz elliye mi geldin? Helal. Yani düşük ranklarla giderseniz hızlı düşer. Onu söyleyeyim. Girdiğiniz rank da önemli yani.
Sinek bizim tavus kuşuna vurdu. Güç bufflandı.
Nasıl kazandım ama? Anzer balığı. Anzer balığı. Şimdi kanguru iki kesin. Kanguru ikilenmişken kokarca için erken ama yani çok iş yapıyor. Oyun başı da iş yapıyor kokarca ya. üç can azaltıyor.
Abi Kokarca şu an oyun başı ben indirdiğini söyleyeyim. iki ya da üç indiriyor. Maksimum üç indiriyor.
iki üç indiriyor. Penguen daha garanti. Hem de kanguruyu bufflayacağım. Penguen'i aldım.
Penguen Yunus da yapabilirsin.
Penguen'i aldım.
Tavşan gelene kadar.
Ee, kunduzu satacağım o zaman. Niye aldım ki kunduzu ben? Aldım mı şu an? Evet aldım.
Yo birleştirmişsin sadece.
Birleştirdim. Yunus almam lazım. Satıyorum kunduzu ya. Sattım. Yapacak bir şey yok. Yunus'u alacağım. Bunu kilitleyeceğim. Buna da elma yedireceğim.
Güzel tavus kuşuna gitti hata.
Bunu da şey yapacağım. Böyle oynayacağım. Tamam. Kemikli et. Kemikli eti de kanguruya verilebilir ama. Hadi onu da kilitledim ya. Dur bakalım diğer tur.
Penguen zürafa oyun sonuna kadar güçlü. Ya oyun başı güzel. Aha adamın şeyi boşa gitti. Koçun bir boşa gitti desek.
Temiz çalıştı.
Aynen öyle oldu.
Bu iyi.
Güzel. Bu da iyi kazandık. Şimdi sarımsak kesin senin kardeşim, yarasın. Et senin. Elmayı kitleyip bir tane aratıyorum.
Aynen.
Hmm, Yunus tavus şey çok güzel geliyor ya. Aktıyor. Ya elma elma bir tür kilitli kalsın. Tavuzu alayım. Yer açayım. Ya da Yunus'u alayım yani. Bir, bir yer, yer açmam lazım. Ya aldım tavusu ya. Yunus'u da kilitledim. Devam. Ali Baba nelik diyordur. Abone. İso Unbeaten birine hediye abonelikmiş, onu göremedim. Sonra Çınar, Çınar'a abonelik etmiş. Eyvallah İso Unbeaten. Halibo ne yazmışsın dokuzuncu ayında? O kadar uzun yazılır mı ya? Okumam o sonundaki şeyden dolayı. Okumadım.
Yok abi.
<laughs> Sondaki şeyi gördüm, okumadım. Devamında bir şey yazıyor, onu okudum.
Şey kısmını okuyabilirsiniz. Sağ az dokuzuncu ay mı nefeyin oynanır ama.
<laughs> Halibo. I am not Buddha mı diyor Adem. <laughs> Chat'tekiler birbirleriyle oynuyor ya. Şimdi matematik yapalım. Kanguruyu artık alalım. Buradan çıksın ya abi ya.
İkisini de çekip elmaları versen bitiyor zaten.
Öyle yapalım da şey olsun, kurtulalım ya. Yoksa altı kilitliyor. Ben mesela tavus kuşu bulmam lazım bir an önce. Tavus kuşu bulursam şey olacak çünkü. Penguen ona da verecek.
Sen ikisini buff'la gitsin abi, yapacak bir şey yok. İki level ikiledin ya kanka.
Evet evet devam.
üç level üçe gider yani. Tank yap.
Yo yo artık ben buradan dönemem yani.
Tavşan geliyi de erkenden.
Kanguruyu hiç sevmememe rağmen. Şöyle güçlü kaslı bir kanguru yapalım böyle. Bütün kasları şişmiş. Solucanı sat diye. <laughs> Öyle deme lan, elma veriyor iki altınlık. Şu an armut gelebiliyorsa satarım. Geliyormuş, satayım. <laughs> Ya Libo. Yapacak bir şey yok.
Alibo sen de bahane arıyorsun ya valla.
Aynen, hem şampiyon olamıyorsun.
<laughs> Takıma suç bulmuyor, bahane arıyor. Yani.
Hem şampiyon. Aha bir tane koçu boşa gitti gene.
Çok iyi, çok iyi. Yunus da var ya, bu adamın ne zaman denk gelsek oyunu patlatıyor abi.
Aynen.
Tavşana vurmuyor, şeyi vuruyor.
Güzel. Ah be, adam elendi. Ruslan Aga gitti. Tamam. Bu da Yunus'u ikilemeyelim. Diğer tur ikileyelim. Elmayı yedirelim. Aratalım bir. Hatta dur ya. Kutçuğu çıkalım. Artık çıkabiliriz kutçuğu çünkü. Yunus'u alalım. Öyle aratalım. Tabii tabii. Şimdi arat. İşte bu tavus kuşu. Ya tavus kuşu bu da ikilesem mi ya? Üstten bir şey. Yani altı seviyeden ne isterim? Kedi isterim. Kediden başka ne olur? Kaplan her türlü iş yapar. Kaplan. Yılan. Erken bir yılan. İş yapar. Beni iki, ya ikilersem de bir bir can verecek şu an. Ya sadece bunu ikileyim ya. Oy inek geldi. Akrep de geldi. Millet ne oynuyor ona bir bakalım da. Yunus var, o var. O. İki işte Yunus var. Akrep almayacağım. İnek alacağım ben. Ben inek alacağım. Ben inek alacağım.
Penguen güzel bufflıyor ya. Maymun gelene kadar tutar bu.
Oy, o ne yaptı lan öyle? Herkese vurdu ama bende iş yapmaz o. Bende çalışmaz o. Uf. Oğlum iki tane ineğim var. Ulan oğlum bir kedi medi gele. Aha Yunus'u birleştirince ne gelecek çok önemli. Ah be, Yunus'u birleştirince kedi gelseydi var ya. Şov. Goril. Ve yaban domuzu. İkisi de çok güzel. Goril. Yaban domuzu. Yani bu ikisi taşıyıcı olarak hızlı düşünmem lazım. Bir kere pengueni boş ver artık. Penguen zaten. Hatta pengueni burada çıkarabiliriz. Yaban domuzunu alalım ya. Ya ya da beş canım var abi. Ben yaban domuz yani goril alacağım ben. Bakın goril nasıl oynanır adlı çalışma yapacağım şimdi. Goril. Goril geliyor. Satmış olabilirim. Ama goril de gorildir arkadaş. Hop bir tane dojlayacak şimdi. Hop. Güzel, en azından iki iş yap desek. Bunu öldüreceğiz. Tamam. Ha, burayı aldık. Ya bir kedi gelseydi çok daha işime yarardı da kedi. Bunu aldık. Seni sattık.
Zürafa iş yapmaz. üç üç altı altın. Yemek yedireceğim. Hepsi işime yarayan adamlar zaten.
Aa, eksik adamla girme bari abi.
Yo yo giyeceğim. Çaktım onu, hesaplayamadım. Challenge yapıyorum eksik adamla. <laughs> Lan o değil de bir tane kokarca falan göreydik ya. İneği üstüne alınca da süt veriyor. Aynen. Biliyorum. Şu inekleri kullan, tutmaç boşa düşsün. Vallahi bir kişi eksik oynayacağız. Bir tane altın yanlış hesapladık. Akrep koymuş öne ama akrep bana iş yapmaz. Bende şey var. Onlara vurdu. O ona vurdu. Tamam bak. Hindistan cevizi. Abo fare. Ağzını kırayım. Canı bir dakika, canı yetmez ki. Allah'tan canı yetmedi ya.
Hı hı.
Berabere kaldık. Fare koymuş. Taktik. Üstüne verince de alıyor değil mi? Doğru. Ya hep unutuyorum onu ya, biliyor musun? Ya sinek ne ama ya.
Videolar izleniyor abi, onu öğrenmiş oldum.
Aynen. <laughs> Yılan yılan alacağım buradan.
<laughs>
<laughs>
Bence arat abi. Zaten son rounddayız şu an. on birinci round. İstediğin şeyler gelebilir artık.
Ne gelecek ki Muhittin yani? Yılanı, yılanı kilitledim, öyle aratayım bari.
Abi tüm hayvanlar açık şu an.
Çikolata.
Yılanı alırsın. Arattıktan sonra güzel bir şey gelir.
Yılanı aldım.
Saklandın abi.
Çikolatayı da veriyorum. Goril oynayacağım için gorile verdim.
Goril abi iki kez Hindistan cevizi çıkarıyor. Yani o, o kadar dayanabilir mi şu anki canım bilmiyorum.
Hemen hesaplayalım Muhittin. Karpuz verdiğimi düşün. Bir tane direkt çıkaracak.
Tamam. Bir kez normal hasar yiyecek.
Ya bana niye maymun falan hiçbir şey gelmedi kardeşim?
Yok.
Ben bu, bu nasıl komp oldu bu? Gorilin arkasına yılan.
Karpuzdan sonra direkt Hindistan cevizini çıkarmıyor bu arada.
Nasıl çıkarmıyor? Çıkarması lazım.
Karpuzdan hasar yiyor abi. Yok. Sonra normal hasar yiyor. Sonra normal hasar yerse ve hayatta kalırsa bir daha Hindistan cevizi.
Ondan sonra mı çıkarıyor? Al.
Sonra bir daha normal hasar yiyor.
Abo.
Öyle yani. Direkt teklendi bak, çıkaramadı.
Buna yenildik. Yok yok, H bir bilen ee, sıkıntı. Maymun şimdi geldi. Çok geç. Ama alacağım. Biftek versem peki gorile? Ne diyorsun?
Bilemedim abi ya. Ha bak mesela maymunu en öne alıp biftek verebilirsin.
Yılan çıkıyorum ya.
Akrep gelirse direkt gider.
Yılan
Canım var ya zaten bayağı bir bufflar o hani kötü. üç round yenilsen bile.
şey kime versem diye düşünüyorum da. Al sana verdim ya. Ya bir kedi gelseydi o birleşti ben. Ha, kedi şimdi geldi ya. Oyun bitti, kedi geldi ya. Kedi gelemem ki artık. Geç. Karpuz. Karpuz tamam. Kediyi almayacağım. Kediyi almayacağım.
Kedi aslında kanguru yerine
Helal lan kanguru. Kanguru geldi. Şuna bir karpuz şart.
ver abi karpuzu. Aynen nat. Kokarca kanguru yerine yapar mı diye düşünüyorum.
Kimle oynayacağız? Şimdi kimle oynadık biz? Bizim oynadığımız elendi mi lan?
Yok o botuydu abi. Ha bilmiyorum birini elemiş olabilir.
Kim? Yani biz kimle oynadık oğlum? Bunlar ya yeni oynadık. Aktepe karpuz vermiş. Maalesef H bir bilen yapma onu.
Bilmiyormuş.
Onu onu yapma.
<laughs>
Kokarca çok lazım ya. Kokarca. Ben burada biftek vereceğim ya. Biftek şeye, tavus kuşuna.
Kime bir geliyor abi? Yo yo tavus kuşuna karpuz gelirse ve karpuz veriyor abi.
Kime vereyim o zaman?
E, çıkmayacağım birine mesela kanguru çıkar mısın?
Goril iki.
Çok iyi.
Goril iki. Bakalım karpuz çalışacak mı? Yani bu gorile güvendik. Yatırım yaptık. Pişman edecek beni büyük ihtimalle ama. O da yaban domuzunu alsaydım dümdüz windi. Ulan biber olduğu için şey çalıştı ya. Ağzını kırayım onun ya. <laughs> Sarımsak.
Bir can ya aynen.
Sarımsak. Sarımsağı küçümsemeyin oğlum. Ben dedim size bu sarımsağı küçümsemeyin diye. Kimle oynadık? Bununla oynadık. Biber koymuş ya terbiyesiz. Oo, Vatoz. Vatoz biliyor. beşe yedi yapmış. Mantarlı şey yapmış. Birini kesin götüreceğim diyor Vatoz. Kafaya koymuş.
<laughs> Yani.
Birini demiş ben kesin götüreceğim diyor. Anladın mı? <laughs> Ama mantıklı ya. Bu da artık tek turluk düşünüp cupcake'i yapıştırayım. dört canım var lan hala.
Tek turluk düşünme abi ya. Dört canım var. Geleceğe oyna. Maymun o yüzden tutuyor zaten.
Hmm. Kokarca saklıyorum. Bir karpuz da buna verdim. Arattım. Arattım.
Aynen aynen.
Abi kokarca tutacağım ben ya. Sanki bundan şey yapacak gibi.
Kokarca şeyde <laughs> iki yedekte ikilenecek direkt ya.
Ya yedekte kokarca tutuyorum.
Ne gidersin?
Yapacak bir şey yok. <laughs> Maymun yerine kokarca. Ya tamam, maymun yerine kokarca mantıklı ama dört canım var diye yapıyorum ya. Hani.
Evet evet. Bufflayabildiği kadar bufflasın.
Evet geldi. Aha öldü. Mantarlı geri geldi desek. Ah be, karpuza kafa atsaydı keşke. Hindistan cevizine kafa atsaydı keşke. Tam onu öldürdük desek. Karpuz çok güzel. Çok güzel aldık burayı. Şiir gibiydi. Evet dört bir bir. Şimdi kim kalacak sonra bilmiyorum ama birileri birbirine. Artık maymunu çıkıp kediyi alıp yemek yedirsem. Ama işte ma- maymunda da biftek var yani.
Olur.
Fena değil. Ya şunu elemesi lazım. Ben bundan korkuyordum. üç level şey yapmış. Kurtçuk <laughs> yapmış abi de beslemiş bunu ya. Bu çok tehlikeli. Ya bunu biri elesin lütfen. Bak diğerlerini bir şekil bir şeyler yaparız. Birisi bunu elesin. Yoksa buna bana şey koymam lazım.
Abi hmm, tamam.
Bir daha arattım. Bir goril daha. Al lan. Bir karpuz daha. Karpuz olmayan kalmasın metasım yapıyoruz.
Ver abi kalk buraya.
Ver abi ver karpuz ver. Çikolata. Goril üç diğer tur. Tamam bir şeylere karar vermem lazım artık. Gorili kesin oynuyorum. Goril üç ne yapıyor?
Üç tane Hindistan cevizi zaten.
Hindistan takviyesi her turda üç kez gerçekleşiyor. Ama yani ölmemesi <laughs> lazım değil mi?
Ya. Bir tanesini zor açar abi ya.
Bir taneyi açıyor ama.
Eğer çok güçlenirse o leveli iş yapıyor.
Bir tane değil mi? Bir tane açıyor. Aa karpuzun biri gitti. Karpuz tamam. Bak şimdi bak hop. Bir tane açtı bak. Hop. İki tane şey çağırdı. Burayı da alırız herhalde. O kadar güçlendiremez. Hop. Ah be ikinciyi de açsaydı. Şu ikinciyi de görseydik ya. Tamam şimdi kimle finale kaldık ona bakacağız. Allah'ım Zeyvatos kimdi? Hangisiydi Zeyvatos?
Abi hemen gorili üçleme. Hemen gorili üçleme.
Oo bununla kaldık.
Adamın eğer adamın tankı çoksa e, kokarca da ikileyebilirsin çikolatayla.
Bununla kaldık. Kokarca kokarca. Net. Tabi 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 kokarca.
Tamam kokarca ikile gitsin abi şey maymunu çık.
Kokarca ikileyeceğim. Çünkü adamın şeyi var.
Ya da ha, tamam.
Yaptım yaptım artık geçti bu gittim. Şimdi Yunus. Yunus kime vuruyor? Maymuna vuruyor.
En önde kalsın abi o şeyi alır. Alıyor mu?
Bak şimdi vuruyorlar.
Akrebi alabilecek bir şey lazım bize.
La vuruyor.
on altı canı olacak.
Karpuz gidiyor. Geri geliyor.
Goril alıyor abi. Goril alıyor.
Evet, yani bifteyi kit, bifteyi kitlesek,
Biftek lazım. Biftek. Aa biftek git. O zaman hem Kokarca hem Yunus'u en öne alacağım. Kurtarmak için.
yani adam yer değiştirmezse hem Kokarca hem Yunus'u öne almak en mantıklısı. Evet, böyle çalışır. Adam yer değiştirmezse ama. Ya değiştirse de bakalım.
Bir izleyicimiz mi abi? Nick'i neydi?
Bilmiyorum ki.
Aa izleyicimiz.
Z Vatos. Z başında Z var bir kere.
<laughs> Yani
Baksana arkaya koymuş ya. Arkaya koymuş abi, çok kötü.
bekledik bir de e, saygını. Bekledik.
Ah! <laughs> Oğlum istediğini beyitlesin lan. İstediğini beyitlesin lan.
<laughs> Ya.
Hareketimi yaptım yine. Hareketimi yaptım. Gorile güvendik abi. Goril o da çok dayandı. Gorile güvendik. Gerçek goril oynayamadık. Yine bir goril oynayacağım bir gün. Ama bu gorile de iyi yatırım yaptık. İş yaptı.
Abi canının fazla olma avantajı vardı bak. Maymunu aldın. Rahat rahat bufflattın. Canın az olsa gideceksin ya.
Tabii canım. Tabii canım. Canım az olsa son turluk düşüneceğim. Akrebin on beş canı vardı bu arada. Yunus Kokarca yetmiyordu. on beş canı mı vardı? Vallahi
on iki idi, maymun da üç bastı, on beş oldu.
hmm, maymunu basacağını unuttuk biz.
Bir gol eksikti ya. Yoksa bifteyi alır rahat bir tanesi koyardı sadece.
Öne koysa yine alamazdı ya. Öne koysaydı alamazdı. En fazla gorilli götürürdü yanında. Ben öne gorilli koysaydım.
Öne koysa gorilin karpuzunu alıyordu abi bu şekilde.
Aynen.
Yo. Yo yo normal doğru.
Bak geçmişten şeye bakacağım.
Gorili komple götürüyordu.
Golü götürürdü canım. Tekrarlar son oyun.
Evet götürüyordu.
Tekrarlardan son oyuna bakıyoruz. Go to diyoruz. Son final şeyine gidiyoruz. Tamam mı? Bak son final hareketlerimiz bunlar. Hemen burada soktuk Kokarca'yı. O yedekte iki Kokarca'yı boşuna tutmadık biz. <laughs> Ya değiştirmesi ne kadar komik ya.
Yer değiştirme animasyonu niye böyle yapıyor ya? Havaya kaldırıyor direkt.
Bak şimdi. on beş var. sekize yedi. Yo. Yo Hasan Teke. En önde olsaydı da bu ikisini öldürüyordu. Ben de bunu öldürüyordum. Fıstıklı geri geliyordu. Karpuza kafa atıyor. Yani golü öldüremiyor. Ondan sonra da yirmi altıya
Yok abi akrebi nasıl öldürüyoruz ki?
nasıl? on beş var ya.
Yunus'la Kokarca'nın toplam hasarı kaç?
Lan ya ben şeyi toplamışım. Tamam tamam.
Şey abi.
Hasan, Hasan seni denedim Hasan.
Şey, şey abi video başına dokuz artı beş eşittir on beş yazıyor.
<laughs> Canları toplamış. <laughs> Dur lan gorili izleyecektim lan.
Evet.
Golü izleyecektim ben. Dur yavaşlatacağım burada. Şimdi goril Bak şimdi geldik. Oo, durdurdum. yirmi altıya otuz yedi, yirmi sekize otuz bir. Öldüremiyor tabii. Bir kafa atıyor. Hop. Bu da hop. Hindistan cevizimiz geldi. Hindistan cevizi bilmeyen varsa bir kez hasar yok sayar. Yani yüzde vursa hiçbir şekilde işlemiyor.
Kaç olursa olsun.
Bak şimdi vuracak. Hiçbir şey olmayacak. yirmi altıya yirmi dokuz. Bak gitti. Eğer ki bu da öldüremeseydi, yirmi altı vurmasaydı bu, yirmi beş vursaydı, değil mi? Aynen. yirmi beş vursaydı bir kez daha çalışacaktı. Aa, çalışmış zaten.
Yok abi normal şu an norm çalışıyor aynen, biz karpuzunu götürdük onu.
Çalışmış. Oğlum gene mi yanlış yere baktım lan? Biraz hızlandı.
Goril yapacağını yapmış, iki tane çıkardı sence.
İkinciyi nasıl çıkardı? Dur, yirmi sekiz, yirmi.
Abi devenin karpuzuna vurdu.
Ulan gene canla, canla şeyi yanlış karşılaştırdım ya. Tamam.
Evet abi ya.
Canla şeyi hep yanlış.
Hayır zaten karpuzu. Aynen karpuzu var abi.
Tamam abi bak. Yok artık. Abi şey daha ne yapsın yani? Goril ne yapsın?
Yani goril oldu üç tane kalmasaydı da e, ölseydi dediğin gibi abi kokarcanı da alıyordu adam. Şey tavus kuşunu da alıyordu akrepte.
Aynen. Aynen aynen. Matematik terk.
Şey kalacak.
<laughs>
Kanguru. <laughs> Ya, ben de çok karıştırıyorum ya saldırıyla şeyi ya.
Güzel güzel. Goril iş yaptı diyebilir miyiz? Goril şovunu yaptı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Temiz.